Birinci soru, yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi polinomdur demiş. Şimdi birinci ifadeye bakıyoruz arkadaşlar. Ben bu kök x'i şöyle yazabiliyorum değil mi? Derecesi 2 olduğu için x üzeri 1 bölü 2 diye yazabiliyorum. Polinom olma şartımız neydi? Katsayımız reel, üssümüz doğal olacaktı. 2 ile 3 katsayılarımız reel sayı. Fakat burada 1 bölü 2 bir doğal sayı olmadığı için bu birincisi ne olmaz? Bir polinom olmaz. İkinciye gelelim. Bakıyorum 3, 4, eksi kök 2 katsayılarımız reel sayı. Kuvvetlerimiz de x'in kuvvetleri 2, 1. Onlar da hep reel, doğal sayı. Dolayısıyla ikincisi bir polinomdur. Üçüncüde şu ifade hemen dikkatimi çekiyor. 2 bölü x demek 2 çarpı x eksi 1, x üzeri eksi 1 demektir. Eksi 1 de bir doğal sayı olmadığı için bu bir polinom değildir arkadaşlar. Üçüncüde de şöyle bakalım kuvvetlere: 4 bir doğal sayı, 3 bir doğal sayı, 2 bir doğal sayı. Bu 5'in yanında x üzeri 0 vardır, görünmeyen 1 olduğu için yazılmıyordur. 0 da bir doğal sayı. Fakat katsayılarda bir problem var arkadaşlar. Bu da polinom değildir. Çünkü kök eksi 3, kök eksi 3 reel sayı değildir arkadaşlar. Kök eksi 3 bir karmaşık sayıdır. Dolayısıyla katsayıları reel sayı olmadığı için kaç tanesi polinomdur? Sadece bir tanesi polinomdur. Cevap Adana. İfadenin polinom belirtmesi için m kaç olmalıdır? Şimdi arkadaşlar polinomda şöyle bir şeyin olmaması lazım. 1 bölü x demek çünkü x üzeri eksi 1 demektir. Eğer bu polinom belirtiyorsa bu eksi 1'in burada olmaması gerekiyordu. Dolayısıyla katsayısını 0 yapıp bunu buradan yok etmemiz lazım. M eksi 1'i 0'a eşitlersek arkadaşlar m eşittir 1 olursa bu 0 olacağı için ve buna çarpılınca yok edeceği için geriye kalanlarda da katsayılar reel sayı, üsler doğal sayı olduğu için polinom belirtecektir. Yani m 1 olmalı. Cevap Adana'dır. 5 eksi m eğer polinom belirtiyorsa sıfırdan büyük eşit olmalı. Yani doğal sayı olmalı. Eksi m'i karşıya atarsak m'in 5'ten küçük ya da eşit olduğu sonucu çıkar. Bir de şuna bakalım. Eğer bu polinom belirtiyorsa 12 bölü m de bir doğal sayı olmalı. Dolayısıyla m burada 12'nin bölenlerinden seçilmek zorunda. Yani 1, 2, 3, 4, 6 ve 12. M'in 5'ten küçük eşit olma şartı olduğu için 12 ve 6 olamayacaktır. Dolayısıyla m'in alabileceği değerler toplamı 1'den 4'e kadar olan sayıların toplamı 4, 7, 9, 10'dur. Şimdi arkadaşlar derecesi 4 ise şu x üzeri 5'li ifadenin burada olmaması gerekiyordu. Dolayısıyla bunun katsayısını da sıfırlamamız lazım. M eksi 2 eşittir 0 ise m eşittir 2 olması lazım. Çünkü böyle olmazsa bunun derecesi 5 olurdu. Bu gitti.
Sabit terimi eksi 3 diyor. Sabit terim de yanında x'li terim olmayan ifadeydi. Yani n'di. N de buradan eksi 3'müş. Dolayısıyla m artı n'yi sorduğu için 2 artı eksi 3'ten cevap eksi 1'dir. Sabit polinom demek arkadaşlar sadece sabit sayıdan oluşan polinom demektir. Dolayısıyla bu x üzeri 7'li, x küplü ve x'li ifadelerin burada olmaması lazım. Katsayılarının hepsinin sıfırlanması lazım. Buradan m artı 2 eşit 0 ise m eşittir eksi 2. Buradan m yerine eksi 2 yazarsak eksi 2 eksi n artı 5 eşit 0 ise eksi n'i karşıya atarsak n eşittir 3. N yerine burada 3 yazarsak 3 artı k eşittir 0 ise k eşittir eksi 3 olur. M artı n artı k da eksi 5 artı 3'ten eksi 2 olacaktır. Yani Adana. Sıfır polinomu olduğuna göre. Şimdi sıfır polinomu da arkadaşlar katsayılar x'li ifade x kareli hiç x küplü olmayacağı gibi sabit terimi de sıfıra eşit olacak. Dolayısıyla hemen buradan d eksi 1 eşittir 0 ise d'nin 1 olduğunu bulduk. Sonra eğer burada a 0 olur, x küpün katsayısı 0 olacaksa b 1 olur. A 0 b 1 olursa c'nin de 0 olması lazım. Katsayısının 0 olabilmesi için. Çünkü 0 çarpı 1 0'dır. A çarpı B 0. C çarpı D de 0 çarpı 1'den o da 0. Dolayısıyla 0 artı 0'dan cevabımız 0. Bir kere polinom belirtiyorsa şu 4 eksi n ne olmalı? Sıfırdan büyük eşit doğal sayı olmalı. Yani n'in 4'ten küçük ya da eşit olması gerekir. Aynı şekilde bu 16 bölü n eğer bir doğal sayı olacaksa n'in 16'nın bölenlerinden yani 1, 2, 4, 8 ve 16 olması gerekir. N'in 4'ten küçük eşit olma şartı olduğu için 16 ile 8 olmaz. N 3 değer alabiliyor. N'in alabildiği bu 1, 2, 4 değerlerine karşılık bakalım polinomun derecesi hangi değerleri alıyor. N 1 olursa yerine yazarsak 16 bölü 1 olur. Derecesi 16 olur. N 2 olursa 16 bölü 2 8 olur. Burası da 2 olur ama derece 8 olur. Büyük olan olduğu için. Burada da 4 olursa 16 bölü 4 4. Burası 0. Derece 4 olur. En fazlayı sorduğu için cevabımız 16'dır arkadaşlar. En azı sorsaydı cevabımız 4 olurdu. 3 eksi m yine ne olacak? Polinom belirttiğine göre büyük eşit 0 olacak. Eksi m'i karşıya atarsak bu sefer de m'in 3'ten küçük eşit olma şartı var. Buraya geldik. 8 bölü m.
Bir doğal sayı olacaksa m'in 8'in bölenlerinden olması gerekiyor. Yani 1, 2, 4, 8. 3'ten küçük eşit olduğu için 8 ile 4 olmaz. Dolayısıyla alabileceği değerler 1 ve 2'dir sadece. Toplamı da 1 artı 2'den 3 olacaktır. Polinomları için px eşittir qx olduğuna göre a artı b artı c kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar polinomların eşitliğinde kural şuydu. Aynı dereceli terimlerin katsayıları eşit olmalı. Yani bu x küplü ifadelerin terimlerinin x küplerin katsayıları, yani x küpün katsayısı olan a artı 1'in burada kime eşit olması lazım? A artı 1'in 4'e eşit olması lazım. A buradan artı 1 karşıya eksi 1 olarak giderse 3'tür. X kareli terimin katsayısı 2 ise b'nin de zaten 2 olduğu aşikar. X'in katsayısı c eksi 1'miş. Burada x'in katsayısı 5. O zaman c eksi 1'in de kime eşit olması lazım? 5'e. Eksi 1'i karşıya atarsak c de 6 olur. A artı b artı c'yi sormuş bizden. Yani 3 artı 2 artı 6. O da 6 artı 5'ten 11, yani c yap. Bir kere eksi 7x eksi 7x zaten aynı. Sabit terimimiz artı 1. Burada sabit terimimiz 3 eksi d bölü 2. Demek ki 1 kime eşit olacak? 3 eksi d bölü 2'ye. Eksi d bölü 2'yi karşıya atsam d bölü 2 diye. 1'i de buraya atsam eksi 1 diye. D bölü 2 2 olur. İçler dışlardan d'miz 4 olur arkadaşlar. Şimdi gelelim x kareli terim. Mesela burada x kare var. Burada x kare yok hocam. Burası x küp olduğuna göre muhtemelen x kare olan yer burasıdır. Demek ki b eksi 1'in kime eşit olması lazım? 2'ye eşit olması lazım. B eksi 1 eşit 2'dir. Eksi 1 karşıya giderse b eşittir 3'tür. Şimdi x kareli terimin katsayısı ne? Şurası. Eksi parantezinde c eksi 1. Neye eşit olacak? Eksi 5'e. Bu eksileri götürsek c eksi 1 eşit 5 ise eksi 1 karşıya giderse c de 6 bulunur. Şimdi geldik x küplü terimin katsayısı 4. Tamam 4. Ama burası x küpse 3. Demek burası da 3 olması lazım. A artı 2'nin de 3'e eşit olması lazım. A artı 2 eşittir 3 ise A 2 karşıya giderse A buradan 1 olur. Bizden sorulan da yerine yazalım. A 1'miş, C 6'ymış, B 3'müş, D 4'müş. Bu da 7 eksi 7'den cevap 0 olacaktır. Polinomu veriliyor eksi 2. Şimdi içine eksi 2 yapan değeri bulmalıyız önce. Dolayısıyla 2 eksi 3x'i 2 eksi 3x bölü 5'i Eksi 2'ye eşitliyorum. İçler dışlar çarpımı yapsam 2 eksi 3x eşittir eksi 10. Bu eksi 10 buraya artı 10 diye gelirse 12 olur. Burada da 2 var. Eksi 3x buraya gelirse 3x. Buradan x eşittir 4 bulunur. Demek ki burada 4 yazarsak içine eksi 2 yapabiliyoruz. Burada 4 yazdığım için burada da 4 yazmalıyım. O zaman benim işlemim şöyle olur. 4'ün küpü eksi 4 çarpı 4'ün karesi artı 3 çarpı 4 eksi 1. Düzenlersek 4'ün küpü 64. Eksi 4'ün karesi 16. 4 ile çarpsak yine 64. 3 çarpı 4 12. Eksi 1. Bunlar giderse 12 eksi 1 11 yapacaktır. Yani cevap B seçeneği. Dördüncü soru P eksi 1 8 olduğuna göre A kaçtır demiş. Şimdi içine eksi 1 yapmamız için x yerine 1 vermemiz lazım. X yerine 1 verirsek 8'e eşit oluyormuş. Yapalım. 1 artı 2 burası. Şöyle yapalım. 1 artı 2 çarpı 1'in karesi artı a eksi 1 artı 3 eşit 8'miş. Buradan 1 artı 2 3'tür. 3 çarpı 1 artı a. Burası eksi 1 artı 3 artı 2'dir. Eşit 8. 2'yi karşıya atalım. 3 çarpı 1 artı a eşit 6 olur. Her tarafı 3'e bölelim. 1 artı a eşittir 2 olur. 1'i karşıya atarsak son olarak a 1 bulunur. Cevap C seçeneği. Eksi 2 3'müş. Eksi 2 yapan değer 1'dir arkadaşlar. 1 yaparsak içine eksi 2 yapmış oluruz. Demek ki burada da 1 yazmalıyız x gördüğümüz yerlere ve 3'e eşitlemeliyiz. Yapalım. P eksi 2 eşittir 1 yazdığımızda 1 çarpı 1'in karesi artı 2 çarpı 1 artı 3 çarpı 1 artı m eksi 1 eşittir 3. Düzenlersek burası 1 artı 2 3'tür. 3 artı 3 6 eksi 1 5 artı m eşit 3. 5 karşıya giderse m eşittir eksi 2 bulunur arkadaşlar. M'i getirip yerine yazdıktan sonra x içine eksi 1 yapabilmek için x yerine bu sefer 2 veririz. Ve p eksi 1'i şöyle buluruz arkadaşlar. P eksi 1 eşittir 2 çarpı 2'nin karesi artı 2 çarpı 2 artı 3 çarpı 2 eksi 2 eksi 1. 2'nin karesi artı 2 çarpı 2. Burası 4 artı 4'ten 8. 2 ile çarpılsa 16. Artı 6 eksi 2 eksi 1. O da 16 artı 6 22 eksi 3'ten Cevap 19 yapacaktır arkadaşlar. Yani Adana. İçini 2 yapınca eksi 1 oluyormuş. Şimdi bu öncelikle burayı hangi x değeri 2 yapıyor onu bulmalıyız. Nasıl buluyorduk? 3x eksi 2 bölü 5 eşittir. Ne diyoruz? 2'dir diyoruz. İçler dışlar yaparsak 3x eksi 2 eşit 10. 3x eşittir 12. Eksi 2 buraya gidecek, bu tarafa gideceği için x eşittir 4. İçini 2 yapıyormuş. O zaman buraya da 4, 4 yazıp eksi 1'e eşitlememiz gerekiyor ki kimi bulalım? A'yı bulalım. P eksi P2 eşittir 4'ün küpü eksi 2 çarpı 4'ün karesi artı A eşit eksi 1 dersek 4'ün küpü 64'tür. 64 eksi 4'ün karesi 16, 2 ile çarpsak 32 artı A eşit eksi 1. 64 eksi 32, 32 artı A eşit eksi 1. 32'yi karşıya atarsak A eşittir eksi 33 olur. A yerine getirip eksi 33 yazıp içini bu sefer eksi 1 yapan değeri bulmalıyız. Onun için de 3x eksi 2 bölü 5'i eksi 1'e eşitlemeliyiz. İçler dışlar 3x eşittir eksi 5 artı 2 diye geleceği için eksi 3. X eşittir eksi 1. Demek ki x yerine eksi 1 yazdığımda zaten içi de eksi 1 oluyor. Demek ki burada polinomda x yerine eksi 1 yazacağız. P eksi 1'i bulacağız. P eksi 1 eşittir eksi 1'in küpü eksi 2 çarpı eksi 1'in karesi. A'yı da eksi 33 bulmuştuk. Eşittir diyoruz. Burası eksi 1. Burası eksi 2. Eksi 3 yapar. Eksi 3 eksi eksi 33 de eksi 36 yapacaktır arkadaşlar. Yani C seçeneği. Burada arkadaşlar payda eşitleyelim. Burayı x eksi 3 ile burayı x artı 1 ile payda eşitliyoruz. Eşitlediğimiz zaman yukarıda şöyle bir şey gelecek. Ax eksi 3a artı bx artı b. Paydamız eşitlendi zaten. Neye? X artı 1 çarpı x eksi 3'e. Burada ne var? Burada da x artı 1 çarpı x eksi 3 var. Yukarıda da 2x artı 5 var. Şimdi paydalar eşit olduğuna göre bunları götürebiliriz. Burayı x parantezine alırsak x parantezinde a artı b Eksi 3a artı b kime eşit olmalı? 2x artı 5'e eşit olmalı. O zaman x'in katsayısı bu polinomlar eşit olduğuna göre x'in katsayısı olan a artı b'nin 2'ye eşit olması lazım. Adam da zaten bizden a artı b istediği için cevabımız B seçeneği. M artı n toplamı kaçtır? Px eksi 2 qx'e eşitmiş. O zaman buradan şimdi bir kere şunu çarpanlara ayırmadan şöyle olduğunu hatırlamanız gerekiyor. X eksi 2'nin karesidir. X kare eksi 4x artı 4. Şimdi ben px eksi 2'yi önce bulmam lazım. Dolayısıyla burada x gördüğüm yere x eksi 2 yazmam lazım. Burada yazarsam burada da yazmam lazım. Px eksi 2 şöyle bir şey olur o halde. X eksi 2 eksi 2'nin karesi, yani x eksi 4'ün karesi olur. Bunun da açılımı x kare eksi 8x artı 16'dır. Bu eşitmiş kime? Qx'e, yani mx kare artı nx artı 16'ya eşitmiş. Buradan m dediğimiz şeyin 1 olduğu, x karenin katsayısı m'dir. M eşittir 1. X'in katsayısı da n'dir. Burada x'in katsayısı eksi 8'dir. Demek ki n de eksi 8'dir. 1 ile eksi 8'in toplamı da eksi 7 yapacaktır. Yani Edirne.